Selam arkadaşlar, iyi günler. UEFA Avrupa Liglerinin ardından yeniden liglere dönüyoruz. Cumartesi maçları için sizinle beraberiz. Ben her zaman için şöyle bir şey düşünürüm. Hiçbir zaman gözde olan maçları düşünmem. Her zaman için normal liglerden araştırır. Düşük liglere bakar, oradan alt üst ararım. Bu yüzden sizin için başka liglere bakaraktan, yani normal liglere bakaraktan ikinci ligden üç, bir de bizim kendi bildiğimiz Fenerbahçe maçını alaraktan size dört maç hazırladım. Bunlardan ilk maç olarak öncelikle bizden başlayalım. FenerbahçeKaragümrükspor. Biliyorsunuz Karagümrükspor lige yeni çıktı. İyi bir çıkış yaptılar. Şimdilik güzel oynuyorlar. İleride nasıl olur bilmiyoruz. Fenerbahçe de yani kötü oynamıyor. Tabii ki son iki maçında berabere kalmış. Ama ben Fenerbahçe bu maçı yeneceğine inanıyorum. Fenerbahçe'nin üç maçına bakıyoruz. Rizespor'u deplasmanda iki bir yeniyor ve son iki maçta da berabere kalıyor. Hatayspor ve Galatasaray'la berabere kalıyor. Karagümrükspor'a bakıyoruz. Güzel bir grafik çizmiş. Malatyaspor'u üç sıfır. Antepspor'la berabere kalıyor. Karagümrükspor iki, Karagümrükspor Başakşehir'i iki sıfır yeniyor. Güzel bir grafik diyorum ama ben bunu bu sefer Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Oran da bir kırk beş. Oynayın derim. İkinci maç olarak da size Fransa ikinci Ligi'nden Sochaux Chambly karşılaşmasını sunuyorum. Sochaux bu sene güzel maçlar çıkartmaya devam ediyor. Ama son üç maçta da berabere kalaraktan birazcık düşüş yaşamış ama bu maçta bunu telafi edeceğini düşünüyorum. Ve bu maçın bir olacağını düşünüyorum. Chambly'ye bakıyoruz. Chambly Paris'e üç sıfır yenilmiş. Niort Paris'e üç sıfır yenilmiş. Niort'la berabere kalıyor. Grenoble'la iki bir mağlup oluyor kendi sahasında. Can'la berabere kalıyor deplasmanda. En sonunda Châteauroux mağlup ediyorlar. Bu maçın bir olacağını düşünüyorum. Oranı da bir elli beş. Güzel bir oran. Yani oynayın derim. <clears throat> Üçüncü maç olarak da İsviçre Ligi'nden, ikinci Ligi'nden Kriens Winterthur maçı.
Biliyorsunuz bu, bu ligde maçlar çok üst çıktığı için özellikle bu liglere girdim. Zaten iki karşılaşma yapmışlar. İkisi de üst çıkmış. Kriens. Diğerine Winterthur'a bakıyoruz. Evet, iki maçı da üst çıkmış. üç iki ile beş iki ile. Ben orana bakıyorum. Bunun üstüne de bir otuz çıkmış. Oynayın. Gelecektir kesinlikle. Çok da gol olacağına inanıyorum bu maçta. Son olarak da Ranheim Sogndal maçı. Norveç ikinci Ligi. İkisi de tabii ki güzel takım. Sogndal beşte beş yapmış son beş maçında. Ranheim de ondan aşağı kalır bir takım değil yani. Ranheim'in son maçlarına bakalım. Son beş maçına bakarsak Lillestrøm'a mağlup olmuş. Kendi sahasında Usenskar Lynx Ulenskara Kısiya'ya mağlup olmuş üç iki. Grodrup Grodrup'u iki sıfır yenmiş. Ranheim üç, Asena bir, Strømmen bir, Ranheim bir. Ben bu maçı tabii ki sonuç olarak düşünmüyorum. Bu maçın ve bir sonlara da bakalım. Sonda çok güzel bir grafik çizmiş. Son beş maçın beşi de altısını da desem yani beşi de üst son beş maç. üç sıfır, üç sıfır, üç iki yok. En o yan kanadı deplasmanda bir sıfır mağlup etmişler. Bir tane be, e, alt gözüken maçı var beş maçtan. Ben bunun ikisinin karşılıklı gol çıkaracaklarına inanıyorum. Bu maç tahminimle bu maçın üst olacağına inanıyorum. Bakıyoruz oranına. bir otuz beş. Tahminimce dört noktanın üzerinde bir oran çıkar. Oynayın, kazanın derim. Ve e, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İnşallah bu kupon size faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Beğenmeyi de unutmayın. İyi günler. Kendinize iyi bakın.